A'raf ashabının akıbeti ve Makam-ı Mahmud'un sırrı. Huzeyfe radıyallahu anh'ın şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Şüphesiz A'raf ashabı iyi amelleri günahlarına denk gelen bir toplumdur ki, güzel amelleri onların cennete girmesine yetmemiş, kötü amelleri de onların cehenneme girmelerine yeterli olmamıştır. Böylece onlar Araf üzerine yerleştirilmişlerdir ki, insanları simalarıyla tanımaktadırlar. Kullar arasında hüküm verilince onlara şefaat isteme izni verilir. Böylece onlar Adem aleyhisselama gelirler ve "Ey Adem, sen bizim babamızsın, öyleyse Rabbin katında bize şefaat et," derler. Bunun üzerine o, "Siz benden başka birini biliyor musunuz ki? Allah onu kudret eliyle yaratmıştır. Ruhundan ona üflemiştir. Onun hakkında rahmeti gazabını geçmiştir ve melekler ona secde etmiştir," der. Onlar, "Hayır," deyince o, "Ben size şefaat etmeye nasıl güç yetireceğimin mahiyetini bilemiyorum. Lakin oğlum İbrahim'e varın," der. Böylece onlar İbrahim aleyhisselama varırlar, ondan da Rableri katında kendilerine şefaatçi olmasını dilerler. Bunun üzerine o, "Benden başka bir kimseyi biliyor musunuz ki Allah onu dost edinmiştir? Benim dışımda bir kimseyi tanıyor musunuz ki kavmi onu Allah uğrunda ateşte yakmıştır?" der. Onlar, "Hayır," deyince o, "Ben size şefaat etmeye nasıl güç yetireceğimin mahiyetini bilemiyorum. Lakin oğlum Musa'ya varın," der. Onlar da Musa aleyhisselama gelirler. O, "Benden başka bir kimse biliyor musunuz ki Allah onunla konuşmuştur ve onu kendisiyle münacat edici olarak manen huzuruna yaklaştırmıştır?" diye sorar. Onlar, "Hayır," deyince o, "Ben size şefaat etmeye nasıl güç yetireceğimin mahiyetini bilemiyorum. Lakin İsa'ya varın," der. Böylece onlar ona giderler ve "Rabbin katında bize şefaatçi ol," derler. O, "Benden başka bir kimseyi biliyor musunuz ki Allah onu babasız yaratmıştır?" der. Onlar, "Hayır," derler. O yine, "Peki benden başka birini biliyor musunuz ki körü ve alacalıyı iyileştirmiştir ve Allah'ın izniyle ölüleri diriltmiştir?" der. Onlar, "Hayır," deyince o, "Ben kendi nefsim adına mücadele vermekteyim, size şefaat etmeye nasıl güç yetireceğimin mahiyetini bilemiyorum. Lakin Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme varın," der.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Derken bana gelirler. Ben elimi göğsüme vururum da, o, şefaat makamı, bana aittir derim. Sonra yürüyüp arşın önünde dururum ve Rabbime senalarda bulunurum. Bana o kadar sena, Rabbimi övme ifadelerini söyleme imkanı açılır ki, dinleyenler onun bir benzerini asla duymamıştır. Sonra secdeye varırım. O zaman bana, "Ya Muhammed, başını kaldır, iste, verileceksin, şefaat et, şefaatçi kılınacaksın." Buyrulur da ben başımı kaldırırım ve "Ey Rabbim, ümmetimi dilerim" derim. Bunun üzerine, "Onlar senindir" buyrulur. Artık o gün o makamda bana imrenmeyen ne Nebi-i Mursel, gönderilmiş bir peygamber, ne de mukarreb, çok yaklaştırılmış bir melek kalmaz. İşte makamı Mahmud odur. Böylece ben onlarla birlikte cennetin kapısına varırım. Kapının açılmasını isterim. Bana da onlara da açılır. Böylece onlar kendisine hayat ırmağı denilen bir nehire götürülürler ki, onun iki kenarı incilerle bezenmiş altın kamışlardır. Toprağı misktir, çakıl taşları da yakuttur. Hemen o ırmaktan yıkanırlar da, cennet ehlinin renkleri ve cennet ehlinin kokusu onlara döner. Bu şekilde onlar parlak yıldızlar gibi olurlar. Ancak göğüslerinde kendileriyle tanınacakları beyaz benler kalır. Cennet ehli arasında onlara, cennet ehlinin miskinleri denir. Bu sözler kalbine dokunduysa, başkalarının da nasiplenmesi için abone ol, yorum yap, beğen ve paylaş.